Sıfırdan Ruby serisinin 23. bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde bir sürü simya çıkartıp pazara atmıştık biliyorsunuz. Bakalım pazarda ne kadar para birikmiş. Şöyle göstereyim. 42 artı 15, 6 da üzerimizde var. 63 won paramız var şu anda. Üstelik şunu da göstereyim. Hala Yang limitinden dolayı pazara atamadığımız bazı antika simyalarımız var. Gördüğünüz gibi 5 tane Onyx ve bir tane Grena var. Bunları da en yakın zamanda pazara atacağım. Üstümdeki parayı savaşçıya aktardıktan sonra. Yani kısacası üstümüzde güzel miktarda para var. Şimdi bununla sırasıyla yapmamız gereken birkaç bir şey var. Aklıma gelen almamız gereken eşyaların en başında ve belki de en pahalısı tabii ki bizim 61 level'lık savaşçının yakutu olacak. Ona güzel bir yakut almamız lazım. Efsanevi olacak tabii ki. Mitsi'ye para ayırmaya gerek yok. Çünkü 61 level'da kalacak. Ben şimdi şu parayı üstüme alayım. Ondan sonra gerekli ayarlamaları yapayım. Alacağımız birkaç bir şey var şimdi düşük fiyatlı. Onları alalım. Küçük işleri aradan çıkartmaya başlayalım. Ondan sonra büyüklere geçeceğiz. Hadi bakalım. Yeni açtığımız 61 level'lık etkinlik karakterimizin 3. envanterini açmamız lazım. Çünkü 2 envanter hiçbir şekilde yetmiyor. 2.68'den 27 tane anahtar alıyoruz. Bu arada 81 tanesi 8 won şu anda. Bence gerek yok. 2.68'den 27 tane aldık. 3. sayfayı açtık. Şimdi o karakterin başka neye ihtiyacı var? Şöyle bir pazarlara dolaşacağım. Aklımda birkaç eşya var. Onlara bakacağım. Savaşçının ilk ve belki de en büyük masrafı tabii ki simyası olacak. Ortalama zarar, saldırı değeri ve savunmalı. Savunma mutlaka şart çünkü 61 level bir karakterin 3. katta ya da mesela Kızıl Orman'da en çok ihtiyacı olan şey savunma. Saldırı değeri, ortalama zarar, savunmalı bir efsanevi yakutu çekelim. Bir önceki videoda bahsetmiştim galiba. Geçen hafta böyle bir 15 won'a falan fırladı bunların fiyatları. Şimdi tekrar olması gereken yere indi çok şükür. Bunu aradan çıkarttık. Ben şimdi göz ucuyla bir bilezik ve küpe arıyorum. 20 eşyalı. Yutnori etkinliğinde kullanacağımız çarın simyalarını aldım. Artı basmaya çalışıyorum. Artı 3. Hadi 4 yap şunu. Güzel. Yakut'u aradan çıkarttık. 12'si de efsanevi olarak alacaktım. Sonra düşündüm düşündüm. Ulan dedim bu karakterle ben kuleye giderim. O yüzden Mitsi aldım. Kritik derece ve ok savuşturmalı bir Mitsi aldım. Ben bunu da artı 4 yapayım. Ondan sonra aldığım eşyaları göstereceğim size. Onları da 61 level karakterde gösteririm zaten. Şimdi geldik 61 level'lık karakterimize ve ona yaptıklarımıza. Şimdi 3. envanterini açtık. 3. envanteri açtık ama gözüm 4'e bakıyor. Bakalım belki ileride açarız tekrar. Aldığım eşyaları göstereyim. Birincisi ve en çok hoşuma gideni 10 ölümsüz 10 şeytan 1500 EP 20 eşya ve 10 dereceli çok güzel bir cennetin gözyaşı bilezik aldık.
20 ölümsüz olmasını çok isterdim ama kısmet değilmiş. Bulamadım öyle bir şey. Hani aradığım fiyatlara. Bunu 10 won'dan aldım. Bu cepte. Ek olarak 12 güç, 20 ölümsüz, 20 şeytan ve 8 çeviklikli. Üstüne bir de bonus olarak 2 kat yank %8'li çok güzel bir Şahin kalkanı aldım. Şimdi diyeceksiniz ki aga sende aura yok. En azından bu karakterde yok. Bunu niye aldın? Sersem yok çünkü. Abi çünkü şeytan kulesindeki slotlar sersem atmıyor. Yani eğer ben yanlış hatırlamıyorsam. Bunu görünce Allah Allah dedim, bu fiyata bu olur mu? 5 won'du. Direkt koydum cebe. Çok içime sindi. Gelelim kaska. Bunu da Emrah Erdem'in pazarından aldım. Selam olsun eğer izliyorsa. 20 ölümsüz 10 ateş. 3. kata çıktığımızda da iş görecek. Hatta maymuna gitsek 20 hayvan maymunda da iş yapacak. Efendime söyleyeyim, tapınağın altında ETP kasmaya gidersek tapınaktaki o mistiklere de işe yarayacak. 10 mistiği de var. Nereye gitsek işimize yarayacak çok güzel bir kask. Bunu da koyduk. Şimdi benim almak istediğim bir de küpe var. 20 ölümsüz 20 eşyalı. Pazarda biraz baktım. Benim lonca arkadaşım da pazarında bir tane vardı ama fiyatı konusunda anlaşabilirsek PM attım kendisine. Onu alacağım ondan. 10 won civarına çözmeye çalışacağız bakalım. Bunun haricinde şimdi gelin bir bakalım son değerlere. Ölümsüzümüz kaç olmuş? 50 ölümsüz var şu an üstümüzde. 20 küpeden gelecek sayalım. 70. Daha kostümler yok. Kostümlerden elimize getirebilir miyiz? Getiririz tabii. Niye getirmeyelim? 40 da oradan gelecek. Anlayacağınız şeytan kulesinde slota vurdukça slotu ikiye böleceğiz. Peki bu karaktere neden kulelik diziyorum? Üçüncü katın ne kadar kalabalık olacağını tahmin edebildiğim için ben Yutnori eventini yapmak için Şeytan Kulesi'ni seçtim. Üstelik bu karakter etkinlik karakteri. Kuleye de gitmesi lazım. Üçüncü kata da gidebilmesi lazım. O yüzden bu şekilde bir karar verdik. Ben ilk başta üçüncü kata özel yapacaktım ama gerek yok. Kuleye gidelim tek başımıza. Orada sınırsız keyfimize bakarız diye düşündüm. İnşallah planlarımız benim aklımdaki gibi ilerler. Geldik şimdi test etmeye bakalım. Şu metinden başlayalım. Direkt üst katlara çıkacağım. Çünkü bu kadar eşyayla birinci katta test etmenin bir manası yok. Direkt yukarı çıkalım. Gidelim bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Metni kırmadan şu slotları bir keselim. Biliyorsunuz bunların içinden çıkanlar kıymetli. Hem de ETP görevlerimizi de aradan çıkartmış olalım. Hayalet maske başlık artı 3. Gitsin. İlaçlar, milaçlar, bak sargı bezi. Bunların hepsi para abi. Altın anahtar alırım. Bırakmam. Hele ki kulelik bir çar yapmışken bu anahtarları toplamazsak olmaz. Devam abi. BK'mız neymiş? Hayda, şamana düşmüş. Şaman da uzakta. BK aşağıda kaldı. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Şamandan artımızı alalım.
Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şekilde canımız gitmiyor. Çünkü daha ikinci kattayız. Bu arada bu çara bir de combo almamız lazım. Kombosunu 2 yapalım. Böyle olmaz. Savaşçı böyle oynanmaz abi. Harbiden yere düşenleri gözlerim seçmekte zorluk çekiyor. Abi bu kadar eşya düşmesi. Daha bir de şeyi takmadım bak. Nerede o? Şu var ya 50'lik sandıktan çıkan üste giden eldiven. Onu takmadım. Drop'umuz kaç? Bakalım şöyle. 400. 450 olur onu takarsam. Onu takmadım. Ondan sonra drop şansımız nerede yazıyordu? Biraz yukarıda yazıyordu galiba. Aynen. Düşürme şansı. Nesneleri çift çift elde etme şansını arttırır diyor ya. Bu da bilezikten gelen 20 eşya. Bunlarla bak her vurduğumuz slottan çatır çatır ETP'dir. Artı basma eşyasıdır. Yağıyor resmen yani. Başka bir şey yok gözüme takılan. Devam. Mühür katındayım. Hatta ilk mührü açtım bile şu sağ taraftakini. Şöyle bir eksikliği var karakterimizin. Abi defansı biraz az kalıyor. Az önce mecburen beyaz şebneme basmak zorunda kaldım. Biraz defans eksiğimiz var. Ya karanlık tılsımındaki karanlık direncini 25'e çıkartacağız. Toplam 30-31 falan karanlık direncimiz olacak. Ya da bir yerden kaybettiğimiz ya da eksik olan defansı karaktere sağlamamız lazım. Bakalım nereden halledeceğiz bunu. Aklımda iki yöntem var. Birincisi dediğim gibi karanlık tılsımını 25 karanlıklı bir tılsımla değiştirmek. İkincisi karakteri zihinsele çevirmek. <laughs> Aslında karakteri zihinsele çevirmeye çok da gerek yok. Ama bir yandan da canım zihinsel de oynamak istiyor. 61 level bir etkinlik karakteri zihinsel olsun mu olmasın mı kararsızım şu an. Evet, sıra geldi Lucifer'a. Lucifer tek skill'de yarı can attığına göre işimiz zor. Yanında yaşam da yok. Bakalım bu işin altından kalkabilecek miyiz? Evet, tek başına kaldın kardeş. Gel bakalım şöyle kenara. Ne basabiliriz? Delici basabiliriz. Başka da bir şey basmayalım şimdilik. Bir deneyelim kendimizi.
Yani hasar kesmeye yeter diye düşünüyorum da bu peş peşe skill atarsa çıramızı yakabilir. Şamanı koşturayım, hemen bir skill alalım şeyden. Şamandan bir kritik alalım. HP yenilemesini şey yapmak için, kesmek için aslında şamandan şey de atabilirim. Yakma da atabilirim. Ara sıra onu atayım. Tamam ya, kestik, problem yok. Bir ruh taşı, bir küçülen kafa. <laughs> Sandık atmıyor mu bundan? Allah Allah. Küçülen kafa. Küçül bakalım nereye kadar küçülecek. Evet, demek ki karakterimizle Şeytan Kulesi'nde Lucifer'ı alt edecek kadar eşyalarını dizmişiz. Fena değil. Etkinlikte işimizi görecektir. Şimdi gidip biraz, biraz değil, bol bol hırsızın eldiveni stoklamamız lazım. O yüzden Kızıl Orman'a gideceğiz. Premium dükkanımızın süresi bitmişti. Gelin 250 app aldım pazardan. Bakalım 250 app'le, hatta 264 app'le indirimdeyken kaç tane premium pazar çıkartabileceğiz. 2 günde başladık. Fena değil. 6 saate düştük yine bir gün. 2 gün daha geldi. 40 saat iyidir. 2 gün güzel. 12 saat. 6 saate düştük yine. 40 saat iyidir. Bir gün 12 saat. 12, 6 saat. 2 gün güzel. 12 saat tekrar. Bir daha 12 saat. 6 saate düştük. 6 saat ve 12 saat. Yine 12 saat. Bir gün. Ulan bir günde şöyle bir 10 günlük falan atsana be.
Şaka mı lan bu? <laughs> Ya. <laughs> Ayda. Ulan keşke başka bir şey isteseymişim be. Neyse güzel oldu. Güzel güzel. Herhalde aşağı yukarı bir 20 günü geçtik değil mi? Hatta ne 20'si? Belki bir aylık oldu. Güzel oldu. Güzel. Son anda 10 gün gelmesi güzel oldu. Şöyle göstereyim. Premium pazarları kullandım. Toplamda tam 29 günlük çıkartmışız. Son anda gelen 10 gün bayağı bizi rahatlattı. Önümüzdeki aya kadar premium pazar sıkıntımız yok. Devam. Oyundan arkadaşımız Serdar dedi ki benim level'ım yetmiyor. Bana bir ayakkabı dener misin götürüp? Ben de tabii kabul ettim. Malzemeleri aldık. Gidip şimdi bir ayakkabı deneyeceğiz bakalım. Deneyelim bakalım. Serdar için artı 7 yalı çapkın ayakkabıyla %30 şansımız var. Bakalım geçirebilecek miyiz? Bastım gitti. Maalesef yandı. Üretim başarısız oldu. Sağlık olsun. Arkadaşlar uzun zamandır Metin 2'de denemek istediğim bir şey vardı. O da şu yağma petleriyle küçük bir seri oluşturmak. Ama bu seri diğer arkadaşlarım mesela Emir'in yaptığı gibi Choiramon'un günlük olarak böyle 30 gün boyunca işte farklı farklı haritalarda değil de benimki benim kafamda belirlediğim sabit noktalarda ve görece diğer arkadaşların yapmadığı yerlerde bir deneme şeklinde olacak. Bunlardan ilkini de Şeytan Kulesi'nde yapmak istiyorum. Hangi peti kullanacağız? Şu anda Kar Leonidas geldi. Yanında da 5 günlük yağma kartı var. Bunu 400 EP alacağız. Ve denememizi bununla yapacağız. Çünkü 30 günlük Wayne almaya kalkarsak 55-60 won arasında fiyat çekiyorlar. Şu anda zaten Yutnori etkinliği de olduğu için her yer kalabalık. Böyle bir maceraya girmeye bence gerek yok. Şimdi Kar Leonidas'ı aldık. Yanında da bir yağma kartı var 5 günlük. Ben şimdi önce yağma kartının nasıl çalıştığını, daha sonra da toplamak istediğim itemleri seçip yağma kartında neleri seçmem gerekiyor onları öğreneceğim. Hepsini ayarladıktan sonra tekrar kayda girip size Şeytan Kulesi'nde neler toplayacağımı göstereceğim. Ama şunu söyleyeyim, ben videoyu çekip günlük olarak atmayacağım. Yani bu video stok olacak. Başlayalım bakalım. Evet, Yutnori etkinliği bir yandan devam ederken bizim de bir şekilde para akışını sürdürmemiz gerekiyor karakterlere gelişimi devam ettirebilmek için. O yüzden de kenarda bekleyen madenleri dönüştürmeye karar verdim. Normalde bunları biraz daha biriktirecektim ama artık para lazım. Bunları elden çıkartma vakti gelmiş. Ben şimdi bunları dönüştürmeye başlayayım. En son nasıl bir hesap çıkıyor ortaya yine hesabımızı yaparız.
Toplamda 29 tane zümrüt çıkarttık. Maalesef 30 olmadı. Şansımız yok. 29 tanesinin şu anda 30 M'den hesaplarsak eğer 8.7 wonluk yani 870 M'lik bir ederi var şu anda. Şimdi ben diğerlerine geçeyim ama önce bizim loncanın, bu arada loncamızın yerini hala bilmeyenler varsa mavi bayrakta sağ alt köşede yaparım loncasının buradaki malzemelerini kullanabilirsiniz. Benim şimdi elimde kalan diğer madenlere dönüştürmek için bu simyacıyı önce Yakut'a sonra da Grena'ya dönüştürmem gerekiyor. Onları halledelim, devam edelim. Depoda boş boş bekleyen madenlerin dönüştürülme işlemini bitirdim. Sırayla bakalım. 29 tane zümrüt, 9 tane yakut, 19 tane grena, 18 tane cennetin gözyaşı, 8 tane safir, 1 elmas, 3 turmalin, bir tane de gümüşümüz var. Allah bereket versin. Şimdi bunları pazara gittiğimiz zaman ben fiyatlarını öğrenir yazarım sağa sola kenara ya da videoya çekerim. Cennetin gözyaşları hariç diğerlerinin geçme oranından memnunum. Ha bir de biraz Yakut zorladı. Yakut'tan bir 10-12 tane beklerdim ama 9'da kaldı. Canımız sağ olsun. Pazarı kurdum. Fiyatı da şöyle göstereyim. Ben 30M diye hesaplamıştım zümrütleri ama 40M'e kadar yükselmiş. Malum etkinlik var. Herkes eskisi gibi maden kazamıyor. Bunlar benim stoğumda olduğu için ben buradan biraz kar ettim diyebilirim. 40M'e çıkarttığımız zaman fiyatı 29 tanesi 11 won falan yapıyor. Değil mi? Tabii doğru. 11 won'dan burası güzel para getirecek bize. Yakutlar 21, Grenalar 21. Ondan sonra Cennetin gözyaşlarında 11'den attım. Şu anda yang sınırına takıldığım için pazarın geri kalanını dolduramıyorum. Satışlar devam ettikçe yavaş yavaş doldurup satmaya devam edeceğiz. Güzel oldu. 61 level karakterimizi otomatik avda toplayıcı petle beraber birkaç farklı haritada oto ava bırakarak bir şeyler toplamayı başardık. Ben şimdi size neler topladığımızı göstereyim. Petimizin süresi bitti. Yani burada görecekleriniz hasılatın tamamı olmasa da gittiğim haritalar konusunda fikir verecek size ve hatta ben size zaten göstereceğim. Şimdi ilk olarak benim denemek istediğim ilk yer Şeytan Kulesi'nin birinci katıydı. Şöyle ki Şeytan Hatırası artılı ve şeytan hatırasının normalleri biliyorsunuz her zaman para eden eşyalar. Onun yanında altın define sandığı artı. Artı olması çok önemli çünkü bunların içinden kılavuzlar çıkıyor. Mesela hava kılıcı kılavuzu, öfke kılavuzu gibi kılavuz olarak kitaplar çıkıyor. Beceri kitapları ve tabii ki diğer artı basma eşyaları. Nedir onlar? İşte şeytan mücevherleri, onların artılı versiyonları vesaire vesaire. Bunlar düşüyordu kulenin birinci katında. Ben mümkün olduğunca bilgisayarın başındayken Şeytan Kulesi'nin birinci katında otomatik avda bunları toplattırdım karaktere. Hepsi buradakiler değil. Bir kısmını ben diğer depo karakterlerine aktardım. Burada gördükleriniz bu karakterin üzerinde kalanlar. Bıraktığım ikinci haritaysa zaten sargı bezlerinden de görebileceğiniz gibi Sohan Dağı'ydı. Sohan Dağı'nın kırmızıların bölgesinde haritasını koyarım ekrana. Çok güzel bir nokta var. Sargı bezi artı ve normal sargı bezini kasabileceğiniz. Hatta bonus olarak bilinmeyen ilaçlar da çıkıyor ama bunlar zaten sandıklardan, meleği sandıklarından zibil zibil düştüğü için hiç gerek yok aslında bunlar ama olsun. Malzeme malzemedir. Bunları toplatıyordum. Bunların iki tanesini yanılmıyorsam şu anda 3.5M'den satıyorum. Pazarda 3.5M'den duruyor. İkili ikili ayrılmış vaziyette. Yani uzun lafın kısası iki haritada 5 gün boyunca bu malzemeleri toplattım. Tekrar söylüyorum. Burada gördükleriniz bu karakterin üzerinde kalanlar yalnızca. Bir sürü malzeme başka bir depo karakterinde. Şu iki yüzlü altın define sandıklarının açılımını birlikte yapacağız. Belki bu bölümde, belki bir sonrakinde bilmiyorum. Hatta 275 tane. 200 demeyelim ya, şey olmasın, yanlışlık olmasın. 275 tane açılacak sandığımız var. Anahtarlar bende bir sürü var. Topluyordum zaten. Toplam hesabı yapmadım. İnanın bana buradan ne kadar para kaldırdı bu karakter bilmiyorum. Ama masrafımızı 6 won olarak kabul edersek, çünkü 499 hep miydi? 399 etti galiba. Neyse işte 400 etti galiba. Alırken masrafını çıkarttı mı derseniz bence çıkarttı. Çünkü şu sandıklardan umutluyum ve tabii ki satılmayı bekleyen binlerce artı basma eşyamız oldu. Bir kısmını kendimiz kullanırız, bir kısmını satarız. Orası mühim değil. Ve zaten Yutnori etkinliği de şu an aktif olduğu için bir yandan da Yutnori kasıyordu. Yutnori'nin yanında da Çiçek Çocuklar etkinliğinden de 7000 tane toplamışız bile. Yani otomatik avda bir yandan artı basma eşyalarını toparladık, bir yandan etkinlik yaptık vesaire vesaire. Bu bölümlük bu kadar diyelim Wayne konusunda. Şimdi videoya devam edelim. Oyuna bir hafta kadar ara vermiştim. Kenarda biriken ETP'leri gelin birlikte açalım. Ondan sonra tekrar sıfırdan ETP'leri kasmaya başlamış oluruz. Elimizde bu karakterde 143 tane kor var. Bunları ben açacağım. Ender'e atacağım. Ondan sonra Antika'ya giderken birlikte devam edeceğiz.
Ender'e kadar çıkardık. Bakalım hangi simyalardan kaç tane ender toplamayı başarmışız. 4 tane 12'miz var. Bu arada ben her zaman bu hesaplara altyapıyı da katıyorum. Hiç yani ayırmakla falan uğraşmayacağım. Ne görüyorsanız o. 4 tane 12'miz var. 3 tane Grena, 4 safir, 2 yeşim, 5 tane yakut ki bu çok güzel. 5'i de parladığı için altyapı olmadan 5'i de yeni geçmiş yani. Güzel. 4 tane de elmasımız var. Gelin şimdi bunları yukarıya doğru bir atalım bakalım. Neler çıkacak buradan. 10x'ten başlıyoruz her zamanki gibi. 1'de 1, 2'de 2. Güzel. Sıra Grena'da. Grena'ya da tek attık. O da güzel. Safir. Safir yanabilir. Bir daha yandı. Bir tane geçti. Tamam. 3'ün birini aldık. <laughs> Yeşimden vuruyorum. Bir tane de yeşim geldi. En son Yakut'u atalım. Bir tane elmas yandı. O zaman bir tane yakut deneyelim hadi. Güzel. Bir daha deneyelim. İki kere üst üste geçirmeye başardık. Güzel. İki tane antika yakut aldık yani. Sıra geldi elmasa. Vuralım bakalım. Bir tane elmas alamayacak mıyız ya? Güzel, bir tane aldık. Sonuçta bir elmas, iki yakut, bir yeşim, bir safir, bir grena ve iki de onyx almışız. Bence 140-143 tane falan kor için gayet güzel. Hiç fena değil. Ben diğer hesapları ayarlayayım geleyim. İkinci hesabın da korlarını açtım. Toplamda 100 tane kor vardı bu hesapta. Bakalım ne çıktı. Bu arada ben yakutların çok kötü olduğunu biliyorum. Hatta belki de hiç yakut çıkmadı. Şöyle bir bakalım. 2 tane 12'miz var. 3 grena, 1 safir, 2 yeşim. Maalesef yakut deneyemeyeceğiz. Yakutların hepsini yaktı. En son yakutu denemiştim. Bakın şöyle göstereyim. Şu yakut, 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 yakut. Full yakutların hepsini yaktı yani. Ve 3 tane de elmasımız var. Fazla tatava yapmadan şunları bir üste atalım bakalım. Ne gelse kârdır diyelim. Çünkü bu hafta biraz paraya ihtiyacımız var oyunda. Derken evet. Hepsini yakıyor gördüğünüz gibi. 3 kere peş peşe yaktı. Yeşimi deneyelim. Güzel, bari yeşimden bir tane verdi. Elmas verir misin? Bir tane de elmas aldık. Hiç iyi değil yani 100 kor için kötü. Bir tanecik de olsa yakut alsaydık güzel olurdu. Canımız sağ olsun. Son hesabında korlarını Ender'e kadar çıkardım. Toplamda 132 tane kor açtım bu hesapta. Bakalım hangi simyalardan kaçar tane ender çıkarmışız. 3 tane 10x ile başladık. 3 tane Grena'mız var. Altyapıları saydığımı daha önce söylemiştim. 4 tane safir, 4 yeşim, 4 yakut ve 3 tane de elmasımız var. O zaman üste doğru gidelim bakalım.
İlk yandı. İkinci de yandı. Vay be. 12'ler kötü başladı. Bir tane grena aldık. Bir safir geldi. Safirin ikincisi yandı. Yeşim'den birinci yanış, ikinci yanış. O zaman bir yakut deneyelim hadi. Pat. Ulan yakut da yandı be. Bir daha deneyelim. Bu da yandı. Allah kahretmesin. Bu da yandı. Çok güzel. Tamam. İçine ettik. Kaç defa peş peşe yandı? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa peş peşe yanmış. Süper vallahi. Yani anca benim başıma gelir zaten böyle bir şey. Şu yeşimleri atalım. Yeşim geçti. Yani geçmez olaydı. Ne gerek vardı ki? Elmasları da yakalım. Güzel bir tane de elmas aldık. Ben şimdi bunları savaşçıda bir toplayayım bakalım. Ne çıkmış toplamda 3 hesaptan. Antikaların hepsini savaşçıda topladım ve 3 hesapta toplamda 375 kor açmıştık. 375 kordan bakalım kaç tane antika almışız. 3 tane elmasımız var. 2 tane yakutumuz var. 3 yeşim var. 2 safir, 2 grena ve 2 tane de 12'simiz var maalesef. Son anda peş peşe son açtığımız hesapta yakutları yakmasaydı herhalde 2 tane daha yakut ekleyebilirdik buraya. Ama maalesef şans yüzümüze gülmedi diyelim. Devam edelim. Bu bölümü burada keselim çünkü bu bölümde izlediğiniz bütün videolar benim geçen haftalarda çektiğim ama maalesef farklı sebeplerden biraz benim oyundan uzaklaşmamdan dolayı paylaşmaya vakit bulamadığım, hatta birleştirmediğim parçalardan oluşuyordu. Bir sonraki bölüm seriye devam edeceğiz. Bu kanal boş kalmasın, ölmedim buradayım anlamında bir video olacak. Hem de yaptıklarımızı, karaktere koyduklarımızı kaçırmamış olursunuz diye paylaşmak istedim. Biliyorum biraz zayıf bir video oldu. Son olarak videoda gösterdim diye hatırlıyorum ama son kez bir daha göstereyim. Aldığımız 20 eşyalı ve ölümsüzlü küpe bu. Çok güzel bence. İşimizi görüyor. Hatta bütün itemleri şöyle bir daha göstereyim mi? Küpeyi gösterdim. Zırhımızı biliyorsunuz. 50 STR'li. Kaskımız. Bunu da Emrah Erdem'den almıştık. İzlerse tekrar selam olsun. Ondan sonra tılsımımız zaten bizimdi. Kalkan çok güzel. Kalkan gerçekten çok içime sindi. Bilmeyenleriniz varsa eğer kulede, yani şeytan kulesinde kullanacağınız bir karakter ayarlıyorsanız sersemlikli kalkan almanıza gerek yok. Çünkü kulede hiçbir slot sersem atmıyor. Sadece kulede takılacak bir çar yapıyorsanız sersemlikli kalkan aramayın. 20 ölümsüz, 20 şeytan, 12 güç ve 8 çevikliği var. Gerçekten savaşçı için çok güzel bir kalkan bu. Bileziğimiz 20 eşya, 10 ölümsüz ama 10'da delicisi var. 1500 EP'si de güzel.
Kolye ve ayakkabımız bildiğiniz gibi bunlar bizim asıl çarımızın önceki eşyaları. Beni biliyorsunuz, ben aldığım itemi kolay kolay geri satmıyorum. Başka karakterlerde kullanıyorum. Bunları da kullanmaya devam ediyoruz. Bu bölümü burada kesmiş olalım. Bir sonraki bölümde tekrar kendi düzenimize geri dönmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.